Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu ders videomuzda 10. sınıflar Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersinin kaldığımız yerden konularına devam ediyoruz. İslam ahlakında yerilen bazı davranışlar bu hafta anlatacağımız konu. İslam ahlakında yerilen bazı davranışlar, burada ders kitabımız 8 tanesini almış arkadaşlar. Ben bu derste 4 tanesini yalan, gıybet, tecessüs ve iftira konularını anlatacağım. Bir sonraki dersimizde ise haset etmek, suizan, hile yapmak ve israf konularından sizlere bahsedeceğim. İlk olarak yalan konusu arkadaşlar. Yalan ne demektir? Başkalarını aldatmak amacıyla bilerek ve gerçeğe aykırı olarak söylenen söze yalan denir arkadaşlar. Ve yalan toplumda huzur, barış, güven ortamını zedeler, insanlar arasındaki ilişkilerin ise bozulmasına sebebiyet verir. Dinimizde yalanın hükmü haram kılınmıştır arkadaşlar ve Kur'an-ı Kerim'de yalanın haram kılındığını ve kişinin yalandan kaçınmasını öğütleyen pek çok ayet vardır. Bunlardan bir tanesini örnek olarak verirsek Hac suresi 30. ayette yalan sözden sakının buyuruyor Yüce Allah. Peygamber Efendimizin de birçok hadisinde yalanın ne kadar kötü bir davranış olduğunu ve insanların yalandan uzak durması gerektiğini görebiliyoruz. Mesela bir hadisinde Efendimiz yalancılıktan kaçının. Çünkü ister ciddi olsun, isterse şaka yollu olsun yalan söylemek Müslümana yakışmaz buyuruyor Peygamber Efendimiz. Bir diğer İslam ahlakında yerilen istenilmeyen davranış ise iftiradır arkadaşlar. İftira çok tehlikeli bir davranıştır. Yalan uydurmak, birine haksız ve asılsız yere suç yüklemek gibi anlamlara geliyor arkadaşlar. Ve bir kimseye asılsız ve amaçlı olarak haksız bir şekilde suç ve nitelik veya davranış isnat ederek kişinin onur ve karakteriyle, kişiliğiyle oynamak gibi anlamlara geliyor arkadaşlar. Ve iftiraya maruz kalan suçsuz kişi çevresindekilere karşı zor durumda kalır ve hiçbir kötülük yapmadığı halde yapmış gibi görünür. Yani bir Müslümana arkadaşlar bu şekilde iftira atmak hiçbir şekilde doğru değildir. Çünkü insan topluma karşı güvensiz hale geliyor. Hani bir hadis var ya, Peygamber Efendimiz Müslüman kişinin elinden ve dilinden güvende olduğu kimsedir. İşte dilimizle söylediğimiz sözlere çok ama çok dikkat etmeliyiz. İnsanları ve toplumun huzurunu bulacak şekilde sözler, yalanlar ve iftiralar söylememeliyiz arkadaşlar. Dinimizde iftiranın hükmü Büyük bir günahtır arkadaşlar. Ve Ahzab suresi 58. ayette Yüce Allah şöyle buyuruyor. Mümin erkeklere ve mümin kadınlara yapmadıkları bir şeyden dolayı eziyet edenler şüphesiz bir iftira ve apaçık bir günah yüklenmişlerdir diyor. Bu şekilde Yüce Allah buyuruyor arkadaşlar. Peygamber Efendimiz de iftiranın ne kadar çirkin bir davranış olduğunu göstermek amacıyla şöyle buyuruyor bir hadisinde. Kişinin haksız yere bir Müslümanın şeref ve namusuna dil uzatması büyük günahların en büyüklerindendir. Yani Peygamber Efendimiz de bu davranışı kesinlikle yapmamamız gerektiğini bizlere söylüyor arkadaşlar. İftiranın bir takım olumsuz sonuçları vardır. Bunlardan bazılarına bakacak olursak öncelikli olarak toplumda huzur ve güven ortamını zedeler arkadaşlar. Kimse kimseye güvenemez hale gelir. Acaba yarın bana da iftira atılacak mı diye iftira atılmayan insanlar bile düşünmeye başlar. İnsanlar arasındaki sevgi ve saygı bağını koparır. İnsanlar fikirlerini özgürce söyleyemez hale gelirler. Nefret ve düşmanlıklara neden olur toplum arasında. Bu şekilde maalesef ki olumsuz sonuçları vardır. Evet, bir diğer konumuz mahremiyet ihlali yani tecessüs. Arkadaşlar tecessüs kelimesi Arapça casus kelimesinden türemiştir. Ne demektir casus? Hani insanların gizli yönlerini, hayatlarını, gizlilikleri araştıran kişi. Tecessüs ise bu fiili yapmaktır. Öncelikle mahremiyet ve mahremiyet ihlali nedir? Onlara bir bakalım. Mahremiyet kişilerin diğer insanların öğrenmelerini istemedikleri özel durumlara deniyor arkadaşlar. Yani özellikle özel hayatın gizliliği konusu oluyor. Mahremiyet ihlali ise kişinin izni ve rızası olmadan özel yaşamına girmek, gizli konuşmalarını dinlemek veyahut kişinin bilinmesini istemediği durumları öğrenmek gibi durumlara geliyor arkadaşlar. İnsanların mahremiyet alanları nelerdir? Öncelikli olarak insanların evleri arkadaşlar. Herkesin evi mahremiyet alanıdır. Herkes dışarıda farklı olabilir ama herkes kendi evinde daha rahattır, daha özgürdür. Belki de insanlar evlerinde oldukları zaman yabancılar tarafından görünmesini istemediği davranışlar sergilerler. O sebepten ötürü evlerimiz mahremiyet alanlarının birincisidir. İkincisi gizli konuşmalar, kişilerin arasında yapılan, başkalarının duymasını istemediği konuşmalar. Üçüncüsü özel eşya ve bilgiler arkadaşlar. Bunlar da insanların mahremiyet alanlarına girer. İslam dininde mahremiyetin ihlali tecessüs kavramıyla ifade edilir. Arapçasını açıklamıştık. Casus kökünden gelen bir kelimeydi. Nur suresi 27. ayette şöyle buyuruyor Yüce Allah. Ey iman edenler! Kendi evinizden başka evlere geldiğinizi fark ettirip izin alıp ev halkına selam vermedikçe girmeyin. Bu sizin için daha iyidir. Herhalde bunu düşünüp anlarsınız. Yani arkadaşlar Yüce Allah diyor ki insanlara, Başka bir kişinin evine geldiğinde o insana haber vermeden, kapısını çalmadan, bildirmeden o insanın evine girmeyin diyor. Selam vermedikçe o evlere girmeyin. Çünkü insanların mahremiyet alanlarına girmiş oluyoruz arkadaşlar. Peygamber Efendimiz de yabancı bir evi gizlice gözetlemeyi şiddetli bir şekilde yasaklıyor ve hadisinde şöyle buyuruyor. Kim örtüyü kaldırarak kendisine izin verilmeden gözüyle eve dalarsa ve uygunsuz bir durumdan dolayı görülmemesi gereken bir kimseyi veya yeri görürse helal olmayan ve cezayı gerektiren bir suç işlemiş olur. Yani arkadaşlar buradan da anlayacağımız gibi Peygamber Efendimiz bizlere bu şekilde davranışlar yapmamamız gerektiğini, tecessüsten uzak durmamız gerektiğini ve bunun bir cezayı hak ettiren helal olmayan bir davranış olduğunu belirtiyor arkadaşlar. Dördüncü konumuz ise gıybettir arkadaşlar. Gıybet çok tehlikeli bir davranıştır ve nedir gıybet? Kendimiz hakkında söylendiği zaman bizim hoşlanmayacağımız bir konuyu, bir şeyi başka birinin arkasından söylemek veyahut bir insanı incitici, küçük düşürücü sözlerle anmak, gıybet yapmak demektir arkadaşlar. Gıybet yapmanın en önemli sebepleri kıskançlık, cehalet ve bilgisizliktir. Bu kötü davranışı yapan insanların amacı kişiler arasında haset, nifak oluşturarak düşmanlık çıkarmaktır. Maalesef gıybet toplum içinde çok hızlı bir şekilde yayılan ve çok normalmiş gibi görünen bir hale geliyor arkadaşlar. Bizler gelecek nesil olaraktan bu davranıştan kendimizi koruyalım. Çünkü Allahu Teala katında iğrenç olarak nitelendirilen bir davranıştır bu ve İslam dininde yasaklanan bir davranıştır. Gıybetin bir de ilerlemiş ve yaygınlaşmış hali vardır ki buna da kovuculuk denir arkadaşlar. Kovuculuk dedikodu veya nemime kelimeleriyle ifade edilir. İnsanlar arasında bozgunculuk çıkarmak amacıyla söz taşımak demektir. Yani bu aslında gıybetten daha tehlikeli arkadaşlar. Çünkü gıybet iki kişi arasında, üç kişi arasında yapılırken kovuculuk insanlar arasında birçok insanı bu işin içine kataraktan bu fiili büyütmek anlamına geliyor ve bu çok daha büyük olumsuz sonuçlara sebep olabiliyor toplumda. Ve Buhari'de geçen Peygamberimizin bir hadisine göre insanlar arasında laf taşıyan kişi cennete giremez arkadaşlar. Peygamber Efendimiz böyle insanların cennete giremeyeceğini ifade ediyor ve gıybet ve kovuculuk Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle kişinin ölmüş etinin yenmesi gibidir. Ve bu iki davranış da haram kılınmıştır. Hucurat suresinde Yüce Allah diyor ki arkadaşlar: Hiç içinizden biriniz ölmüş kardeşinin çiğ etini yemekten hoşlanır mı? Bak işte bundan tiksindiniz. Öyleyse gıybet etmeyin buyuruyor arkadaşlar. Buna yakın bir ifadeyle Kur'an-ı Kerim'de bu ayette söyleniyor gıybetin ne kadar Allah katında iğrenç olduğunu, bir ölmüş kişinin etini yemek kadar iğrenç bir davranış olduğu söyleniyor ve haram kılınıyor arkadaşlar. Bu hafta anlatmak istediğim İslam ahlakında yerilen davranışlar bunlardı. Bir sonraki dersimizde konumuzun tamamını anlatacağım ve bu konuyu noktalandıracağız arkadaşlar. Dersimi dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın gençler.